Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Bugünün esma ve surelerine bakalım inşallah. Miladi takvim olarak 30.10.2021 Cumartesi günü, yani Adil Cebbar Alim Kabit Cumartesi Selam esması. Hicri takvim olarak 24.03.1443, yani Refi, Rahim, Musavvir, Kerim. Rumi takvim olarak da 17.10.1437, yani Cebbar, Vehhab, Cebbar, Musavvir, Ala. Hızır günü olarak da evet 100.